Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. <clears throat> Evet değerli arkadaşlar, Kur'an derslerine devam ediyoruz ve Maun suresine geldik değerli arkadaşlar. İlk önce değerli arkadaşlar Maun suresinin tecvid tahlilini ele alacağız. Daha sonra dikkat edeceğimiz hususlar nelerdir ve daha sonra değerli arkadaşlar talim üzere okuyacağız değerli arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım ve tecvid tahlili ile dersimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Era hükmurra kalın. Telle teşdidi bilagunne. Neden? Çünkü ellezi bir edattır. İsmi mevsul edatıdır ve dolayısıyla biz buna teşdid diyeceğiz. İdgam bilagunne, idgam mislen bilagunne veyahut işte lam-ı tarif demeyeceğiz. Bu ellezinin içerisindeki bu şekilde kendi nefsinden olduğundan dolayı buna teşdid diyoruz. Zi meddi tabii, yükezzi idgam-ı misleyn bilagunne. Biddi lam-ı tarifin idgamı, din meddi arız dört vecih okumak caiz olur değerli arkadaşlar. Fezâ meddi tabii, likelle teşdidi bilagunne, zi meddi tabii, yed'u idgam-ı misleyn bilagunne, ulye lam-ı tarifin izharı, yetim meddi arız üç vecih okumak caiz olur değerli arkadaşlar. Devam. Vele meddi tabi, yehuddu idgam-ı misleyn bila gunne, ala meddi tabi, ta'a meddi tabi, milmi lam-ı tarifin izharı, miskin meddi arız dört vecih okumak caiz olur değerli arkadaşlar. Feveylülli idgamı bila gunne. Değerli arkadaşlar burada lam lama uğramamış. Burada tenvin lama uğradığından dolayı idgam bila gunne olmuştur. Şayet lam cezimli olsaydı bu sefer idgam mislen bila gunne olacaktı. Lakin burada tenvinden sonra lam geldiğinden dolayı idgamı bila gunne olmuştur. Lil mu lam-ı tarifin izharı, musalli idgam-ı misleyn bila gunne, lin meddi arız üç vecih okumak caiz olur. Elle teşdidi bila gunne, zi meddi tabi, hum'a izharı şefevi, ansa ihfa, sale meddi tabi, tihimse idhar-ı şefevi, se meddi tabi, hun meddi arız var değerli arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Elle teşdidi bilagunne, zi meddi tabi, hum yu. Burada idhar-ı şefevi var. Yura'u. Burada meddi muttasıl var. Harfi medden sonra hemze gelmiş. Sonra da ne var değerli arkadaşlar? Un meddi arız. Üç vecih okumak caiz olur değerli arkadaşlar. Ve yemne. Burada idhar-ı şefevi, ne'u meddi tabi, nelme lam-ı tarifin idharı, me meddi tabi, un meddi arız var değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi de kelime kelime dikkat edeceğimiz hususlar nelerdir? Onları izah etmeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Evet. Eraeyte kelimesinde değerli arkadaşlar, ra'ya dikkat ediyoruz. Burada bütün harfler hepsi ince, sadece ra kalın. Bu ra hemzeyi kalınlaştırmasın. Ara olmaz. Veya bu hemze ra'yı inceltmesin. Ere değil. E-ra-eyte. Evet, burada bir tuzak. Şimdi burada Y harfi var. Y harfinin üzerinde cezme var ve burada bir harfinin söz konusu. Lakin burada meddilin olmadığından dolayı sadece Y'nin üzerindeki cezmeyi belirtip geçeceğiz. Yani meddilin gibi eraeyt demeyeceğiz. Şayet dursaydık meddilin olacaktı. Eraeyt diye duracaktık. Öyle bir durum söz konusu olmadığından dolayı eraeyte deyip geçeceğiz. Üzerinde durmuyoruz. Evet. Tellezî dediğimiz zaman lamın üzerinde şedde var ama bu ve bilagunnedir. Yani teşdidi bilagunne ama lamın üzerindeki şeddeyi de fazla tutmuyoruz. Telle demiyoruz. Telle bu kadar. Di dediğimiz zaman değerli arkadaşlar bu peltek bir deldir. Keskin bir z değildir. Ellezi değil. Ellezî diye çıkarıyoruz. Buradaki harf-i met olan y'den dolayı da ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Zel harfini y harfinden dolayı çekiyoruz. Zi, zi diye çekmiyoruz. Zi, peltek diye çekiyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Yükezzibu dediğimiz zaman değerli arkadaşlar zel harfine dikkat ediyoruz burada. Burada da ne var değerli arkadaşlar? İdgam-ı sen bilagunne var ve bu peltektir. Aynen ellezinin z'si gibi. Burası da peltek olduğundan dolayı yükezzibu değil. Yükezzibu. Evet, şimdi değerli arkadaşlar bakın. Burada iki harf yan yana gelmiş. Dikkat ediyoruz. İki harf yan yana geldiğinden dolayı Azıcık bir ayraç koyacağız buraya. Yani yükeddibu biddin dediğimiz zaman birbirine karıştı. Bu bi, bu bi birbirine karıştı. Peki nasıl yapacağız? Azıcık bir fasıla. Yükeddibu biddin, yükeddibu biddin şekliyle onları ayıracağız değerli arkadaşlar. Geçiyoruz buraya. Biddin dediğimiz zaman değerli arkadaşlar lam-ı tarifin idgamı var. Din dediğimiz zaman buradaki nun sükun arız olduğundan dolayı nunun üzerindeki o sükun cezmeye dönüşüyor. Buradaki cezmeyi de ne yapacağız değerli arkadaşlar? Nunun gunne sıfatı olması münasebetiyle tınlayacağız değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fezalike, fezalike şekliyle okumuyoruz. Fezâ. Burayı da uzatıyoruz. Kellezî yine aynı şekilde lamın üzerinde durmuyoruz. Z'yi de peltek okuyoruz. Z şekliyle okumuyoruz ve Y harfi met olması münasebetiyle Z'yi uzatıyoruz değerli arkadaşlar. Zel harfini uzatıyoruz. Evet. Yed'u dediğimiz zaman değerli arkadaşlar buraya dikkat edin. Ayn harfinde beniye sıfatı var ve bunu şiddet sıfatı gibi çıkarmayacağız. Yed'u şekliyle bir ses çıkmasın. Yani kendimizi sıkmayacağız. Sesi akıtacağız azıcık. Yed'u, yed'u fazla da ayn üzerinde de durmayacağız değerli arkadaşlar. Evet. Ul dediğimiz zaman lamın üzerindeki bu cezmeden dolayı lamda bir beyniye sıfatı oluşmuş ve dolayısıyla burada bir kalkale gibi okumayacağız. Yed'ulü, ülü şekliyle okumayacağız. Yed'ul yetim ve burada sükun-u arızdan doğan bir sükun olduğundan dolayı değerli arkadaşlar buradaki fetha cezmeye dönüşüyor ve buradaki mimin gunne sıfatını çıkarıyoruz. Yetim şekliyle mimi tınlıyoruz değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Vela dediğimiz zaman vela şekliyle uzatmıyoruz. Evet. Uzatma olduğu zaman eğer o harf ince ise onu ince şekilde uzatacağız. Vela şekilde uzatıyoruz. Evet. Yehuddu dediğimiz zaman değerli arkadaşlar ye ince, ha ince, dat kalın. Huddu, yehuddu, yehuddu değil yani bu dat ha'yı ne yapmasın değerli arkadaşlar? Kalınlaştırmasın. Veyahut ha datı inceltmesin. Yehuddu değil. Yehuddu, yehuddu şekliyle çıkarıyoruz. Devam ediyoruz. Ala, ala şekliyle uzatmıyoruz. Ala. Evet. Ta'ami. Şimdi burada değerli arkadaşlar. Ta kalın, ayn ince, mim ince.
Aynı uzattığımız zaman değerli arkadaşlar A şekliyle bir uzatma şekli olmayacak. Ta aynı kalınlaştırmayacak. Ta'a değil. Veyahut bu ayn ta'yı inceltmesin. Ta'a değil. Ta'ami, ta'ami şekliyle çıkarıyoruz. Devam ediyoruz. Mil dediğimiz zaman burada kalkalı gibi çıkmayacak. Mili, mili değil. Mil. Evet. Mis yine burada değerli arkadaşlar rihvet sıfatı var ve onu katacağız. Mis, misi, misi şekliyle de bir telaffuz olmayacak. Kin dediğimiz zaman değerli arkadaşlar sükun arızdan dolayı bunun gunne sıfatını izhar edeceğiz değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Feveylülli. Şimdi değerli arkadaşlar buraya dikkat edin. Burada tenvin var ve burada idgamı bilagunne var. İdgam bilagunnan harekesi meksur olduğundan dolayı lamın bu tenvinini azıcık çıkarıyoruz ve dudaklarımızı geriye alıyoruz. Yani feveylülli iki pozisyon şekli olmayacak. Lame geldiğimiz zaman dudaklar arkaya. Lülli, lülli, feveylülli. Evet, şekilde çıkarıyoruz. Lil dediğimiz zaman lili, lili kalkalı gibi çıkmayacak. Musalli. Evet, şimdi sattan lame geçtiğimiz zaman da dikkat ediyoruz. Sat lamı kalınlaştırmasın. Musallin değil. Veyahut bu lam satı inceltmesin. Müsellin değil. Salli, sallin. Evet, bu nunun gunne sıfatını da çıkarıyoruz değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ellezî dediğimiz gibi lamın üzerinde durmuyoruz. Zel peltektir. Ellezîne. Evet. Hum'a. Burada da izhar-ı şefevi var. Yalnız burada dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Hum dediğimiz zaman mimin gunne sıfatını izhar ediyoruz. Hum an dediğimiz zaman da ihfa var değerli arkadaşlar. Salatihim. Sat kalın lamince. Salatihim değil. Selatihim değil. Salatihim. Evet, buradaki gunne sıfatını çıkarıyoruz. Himse sahun değil. Sehun şekliyle çıkarıyoruz. Buradaki nunun gunne sıfatını da çıkarıyoruz değerli arkadaşlar. Ellezine yine aynı şekilde önceden belirttiğimiz gibi lamın üzerinde durmuyoruz. Zel peltek. Burada da medi tabi var. Hum buradaki gunne sıfatını ortaya çıkarıyoruz. Yura medi muttasıl var. Yüre şekliyle çıkmayacak. Yani bu ye ra'yı inceltmesin. Yüre değil. Yura. Bir de bu ince olduğundan dolayı bu hemze şekliyle çıkacak değerli arkadaşlar. Ve buradaki gunne sıfatını da ortaya çıkarıyoruz.
Ve yem burada da idhar-ı şefevi var ama buradaki gunneyi de çıkarıyoruz, tınlıyoruz. Ve yem, ve yem, evet. Ne'u dediğimiz zaman da meddi tabii var, uzatıyoruz. Nel şekliyle çıkarmıyoruz. Nel, buradaki beyniye sıfatını kalkar gibi çıkarmıyoruz. M dediğimiz zaman ma şekliyle uzatmıyoruz. M şekliyle uzatıyoruz. Un dediğimiz zaman değerli arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz. Ne dedik biz? Meddi arız olduğu zaman burası bir sükun meydana geliyor. O sükundan önceki harfin hareketine göre pozisyon alıyoruz ve buradaki önceki harfin harekesi nedir? Dammedir. Ve çünkü vav harfi mettir. Onu ne yapıyoruz? Hareketsiz olduğundan dolayı bir şey söylemiyoruz. Ama ondan önceki harfin hareketi damme olduğundan dolayı nun bitinceye kadar dudaklarımız ön pozisyonda olacak değerli arkadaşlar. Me'un şekliyle çıkarıyoruz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, devam ediyoruz ve şimdi de talim üzere suremizi okuyoruz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Sadakallahul azim. Evet değerli arkadaşlar, böylece <clears throat> Maun suresini ne yaptık? Evvela tecvid tahliliyle ele aldık. Daha sonra dikkat edeceğimiz hususlar nelerdir onları izah etmeye çalıştık. Ve daha sonra değerli arkadaşlar suremizi talim üzere okuduk. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah bir dahaki derste buluşmak ümidiyle Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar.